Orman Timi İbradı'dan herkese merhaba. Konumuz erozyon. Erozyon Türkiye için ciddi bir sorun. Toprak kaybı demek, tarımsal üretimin azalması demek. Deneyimizde bitki örtüsünün yok edildiği arazilerde sel ve rüzgar gibi faktörlerden kaynaklı toprak kaybının daha fazla olduğunu gözlemledik. Gerçekten de ülkemizde bitki örtüsünün tahrip edildiği yerler maalesef daha fazla toprak kaybına uğruyor. Gördüğümüz deneyde kesilmiş bir buçuk litrelik şişenin içerisine toprak koyduk. Yapay bir sel oluşturduk ve ne kadar toprak kaybettiğimizi gözlemledik. Öte taraftan içinde çim olan, yani ormanlık bir araziyi aslında biz burada anlatmak istedik. Bu şişemizin içine döktüğümüz su, fark ettiyseniz boşalırken çok fazla toprağı götürmüyor. Çünkü bitkiler toprağı tutuyor. Aslında deneyimizin özeti budur. Ormanlarımızı, ağaçlarımızı bilinçsizce kestiğimizde toprak aşınım anlamında çok daha dış etkiye açık hale geliyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken ormanlarımızı korumak, rastgele ağaç kesiminden, bilinçsiz toprak kullanımından vazgeçmek. Tema Vakfı'nın araştırmalarına göre ülkemizde her yıl yedi yüz milyon tondan fazla toprağımızı kaybediyoruz. Türkiye'nin çölleşmesini önlemek için bilinçsiz toprak kullanımlarını terk etmeliyiz. Orman varsa hayat var.